Rampa giderken beni götürmesen böyle yorulursun işte. <laughs>
Bir dahakine seni götüreceğim.
Ne diyorum ama bu ayakkabı da var ya. Şey olmuyor ha. Hissetmiyorsun.
Rahat değil mi?
Şey tabanı yüksek ya.
Evet.
Kalın. Şey yok.
Bazı yolları çok kötü yapmışlar ya.
Bu hala paralı yol değil.
Gişeden sonra.
Bu niye sıcak geliyor?
Orayı açtım ya. Kapat orayı. Şimdi kapandı.
O dedim alev atıyor pezevenk.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Manzara çok güzel biliyor musun?
Sen şeyi göreceksin. Arnavutköy'e giderken Çilingoz'da şeyin oralar böyle nasıl biliyor musun?
Hmm.
Hep bu papatya var ya. Papatya diyorum şey çekirdek var ya.
Ayçiçek mi?
Ayçiçeği. Ono bir kaynıyor var ya.
Tekirdağ tarafı da öyle. Keşan.
Muazzam güzel. Figen diyor Muzaffer.
O minibüsçüye çok uyuz oldum ha. Gerçekten de.
O servisçiye mi?
Ya yok böyle bir şey ya. Bana diyor ki sinyal niye vermiyorsun diyor.
Oğlum sinyal verecek bir durum yok ki.
Durum yok. Kendisi sinyal veriyor. Ağzımın içine giriyor. Kapıyı bildiğini öpecekti beni.
Şey sanıyor herhalde.
Döneceğimi mi zannediyor?
Yok sinyal verip ben gireceğim oraya ama direkt gireceğim.
Terbiyesiz ya. Babamın yanına da küfür ettirdi bana ya eşşoğlu eşek.
Bir şey olmaz, senin baban her gün gülüyor. <laughs> Baba var bak.
Alışkın he.
Bana uyuz oldu amına koyayım.
O şimdi gidene kadar uçak kalkarken ulan Serhat, ulan Serhat diyordur sana.
Sigara içeceğim içeceğim diyor. Dedim içme sigarayı dedim.
üç kilometre sonra sağdaki çıkışı
Hala yani uçağı hava şeyde mi, havalimanında mı?
Ha. Dedim ki nikotiye dedim yenilme dedim.
Allah ya.
Oradan da uyuz oldu bana.
Oy oy. Gidelim bir kahvaltı ısmarlarsın bana artık he.
Aa şeye gidek mi lan? Ama açık mıdır bu saat? Yok açık değildir.
Nere? Saat yedi buçuk.
Bu şey var. Ee, tesis var ya şeyde Selçuklu Parkı'nda.
Ee?
Orada.
Bence gerek yok ya. Bizim o börekçi var ya.
O börekçi beni yaktı amına koyayım.
Niye? <laughs>
Uyuz oldum o. Diyeceğim amına koyayım bir daha beni yakma.
O mu seni yaktı?
Ya çocuk yaktı amına.
Otobüsçüye bak nasıl oldu.
Hmm. Gişe burası değil mi?
Şuraya geldim. Gördün mü otobüsü?
İstersen burada zıplayacak gene. Şu Kolomer'in şu güzelliğini seviyorum ya. Böyle <laughs>
E, e, e. Ay, ay, ay.
şöyle bir kamera açısı yapabilsem süper olacak biliyor musun? Şu kısımda şöyle. Bir tane eleman alacağım kendime. Sadece full yolu çeksin.
Maaşlı mı?
<laughs> Maaşlı yapacağım pezevenge.
Şunu geçeyim dedim atlamam.
Yapıştırıyorsa çıkacak orada. Sen üç bin devirde atıyorsun he.
Evet, daha iyi gidiyor işte. Fark etmiyor musun?
E diyorum canım. Şey yapıyor, çekişi daha iyi alıyor.
Tabii.
Ben iki bin beş yüzde
Bağırdığı gibi atacaksın. Ama böyle sağlam bağıracak.
ben iki bin beş yüzde atıyordum. Böyle şey yapıyordu. Böyle yoruluyor böyle sanki alt alt alıyor gibi.
Çekmez. Motoru küçük, senin motoru küçük ya.
Şey yaptım. Büyük ihtimalle çocukla konuştum. Bir tane çocuk böyle e, oto tamircisi servis şeyine bakıyor. Arabaya bakıyor. Ee, adını sen söyle. Abileri büyük ihtimalle termostatta da eğer ki ibreleri hararetleri
Termostat hangisi oluyordu? O bir tane parça.
termostat devri daim yapıyor.
O parçayı ben abi ha.
Sen bir ara Sefaköy'den aldın ya, hatırlıyor musun? Heh, o parça.
O sürekli bozuluyor ama.
Bir buçuk sene oldu ama abimden almadan önce de yapıyordu bu.
Yo sen ondan sonrasıyla
Değiştirmedim.
değiştirdin, orijinal aldırdın ya.
Hayır. Ne?
O Yaşar'a o orijinal aldırdın ya.
Termostat mı?
He.
O değildi ki.
Oldu.
Ateşleme bobini aldım.
Tamam, termostat da aldırdın, orijinal dedi.
Ateşleme buji. O zaman Yaşar abiye soracağız bunun hesabını.
Onu da onu değiştirdi ya.
O zaman Yaşar abiye sormak lazım bu durumu.
Biz nerelere soktu oğlum bu? Böyle mi doğru mu diyorsun?
Ne bileyim ben, Levent'e mi götürüyor bu? Normalde bu kadar kısa sürmüyor.
Yo. Kısa değil de şey olarak yani. Neyse. Yol var yol var.
Kanka bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bizi <laughs> Levent'e götürüyor.
Yok, Levent'e gitmiyor ya. Ben biliyorum da.
on dokuz dakika gerçi normal ama bilemedim.
Levent'e götürmüyor. Bizi başka bir yola attı bu piç.
Ay şu güzel şey tarafına giderken, Çatalca yoluna giderken o kadar güzel yol yapmışlardı ki yemin ederim sana.
Ama ben konuma mı yanlış girdim? Bilmiyorum ki.
Sen bayağı bir götürüyor bize. Oya Kent Kemerburgaz yolu diyor.
Şurada durayım da bakayım ama.
Bence sağ tarafa şu burada boşluk var bak.
Nerede?
Şu sağ taraf şey geçtikten sonra, tekten çıktıktan sonra.
Tekten çıkayım da ama şurada.
Şimdi görmeyen körler var.
Yok ya. Bir şey yok.
Ama kanka buralar yoktu ki.
Yok yok, geldiğimiz yol işte.
Allah Allah.
Evet. Yokuş ya. Yokuş aşağı.
Ya do- doğrudur. Belki biz yanlış biliyoruz ya. Geçen gün babama kızdım dün. Dedim hayırdır ne oldu sana? Bir şey yok.
Ya dedim sen niye memnun değilsin dedim ya.
Ne demek? Geçen otobüste giderken de surat yapıyoruz. Şimdi uçakla yolladık adamı.
Bak annemi kıskan.
Değil mi? Yüzde ihtimali o.
Annemi kıskan.
Sunroof'u kapatayım.
İşte bundan sonra araba çekmiyor.
Hı?
Bundan sonrası araba biraz zor çekiyor.
Yokuş çıkıyor ya. Boşa atacak.
Çöktüm şunu da.
Yaşar abi gelmedi. Gelse gideceğim Yaşar abinin yanına.
Bizim de o ya.
Adem abi bilmiyor o konuları.
Ya o da bana geçen gördüm. Gelsin dedi, bakarız dedi ona da.
Yaşar abi mi?
Ya ya dedi neyine bakacağım.
Adem. Ya ne?
Edirne işte.
Ne?
Edirne.
Evet doğru.
Doğru gidiyorum şu an.
Trafiğin dibine gireceğiz ha, ben sana söyleyeyim.
Yok trafik yok.
Ya bak gör.
Burada trafik olmaz mı oğlum? Paralı yolun kaçmıyor.
Hayır, çıkışı olarak. Semte girerken.
Çıkış şeyin oraya kadar çıkıyor işte. iki yüz on ikinin olduğu yere kadar.
Tamam.
Tamam.
Ben de ondan bahsediyorum işte.
Orada trafik yok.
Millet işe gidiyor. Biz tatildeyiz tamam da.
Ya şey mi? Kısa bir süreliğine var bence.
Sunroof'ta dışarıda çok rüzgar var ya.
Sen işte
Transit ne kadar tehlikeli duruyor değil mi?
Hop.
Sanki gelecek gibi.
Ee, işte dikkat etmek lazım.
Ben burada yüz yetmişi devirdim ha, sağda solda. Sağa sola giderken.
Ben basmam.
Abi ben de basmıyorum da arada böyle düz yolu gördüm kanım kaynıyor.
Bu yolun aynısı şeyde var. Aynısı derken bu şekilde rengi kahverengi. Orhan Gazi'den çıkarken. Muazzam bir yol. Gözü çalmıyor.
Seninle beraber Kıyıköy'e gittik ya, saray tarafına.
He.
Oradaki o çukurlara girdim biliyor musun mecbur kal. O sağ, hani saraya gelmeden otoban var ya, Edirne yolu.
He.
Tam o kısımda zıplaya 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 gittim yemin ediyorum.
Vurduk mu?
Vallahi <laughs> böyle gidiyordum, böyle sallaya sallaya.
Amına koymuşum. Arabayı boşaltacağım. Düğmeyi bulamadım. Bağımlıyorum ya ama. Araba uçacak.
Vallahi.
Şey gibi kokain alıyor, bir şey ya.
Sabah kötüydü hava ya. Hiç sevmediğim havalardan bir tanesi.
He.
Tamam hani şeydir de.
Sis yok oğlum. Duvar sis yok.
Bir ara ablamı almaya geldiğimde bir, bir çökmüştü var ya. Aman aman önümü görmüyordum yemin ediyorum.
O şeyde çok güzel oluyor. Balıkta.
Değil mi?
Şeydeyiz, Beykoz'dayız. Ya Beykoz'da nasıl biliyor musun? Önüm var ya, karşıyı göremiyorsun ha.
O kadar.
O kadar güzel ya. Ay ikiye kullan. Niye?
Şaşırtıyorsun beni. Niye?
Direksiyon titriyor. <laughs> Titriyor.
Titremiyor lan. Kaçta gidiyor şu an? yüz yirmi.
Bilmiyorum.
yüz yirmi altta var bak. İbreyi de bozuk şeyi yapacağız diye. Çalışmıyor. <laughs>
Oğlum elleme elleme. Çok anasını siktir ama.
Hayır ya, ben yapacağım onu.
<laughs> Bak anam diyor Allah belasını verdi diyor, ben anasını siktir ama.
Hayır bak yapacağım, tamam mı? Bırakacağım. Ellemeyeceğim daha da. Bir işim vardı, onu halledecektim ne?
Ayna, bak aynalara bakıyor. Figen de diyor ki ya diyor sen aynaya bakıyorsun diyor. Zafer onu bile yapmıyor diyor. Bodoslama gülüyor. Dedim o zaman bodoslama milleti sikecek ama. Ahlakımı bozdu.
Olduğunu hissetmesinler.
Şu an yüz elli ile gidiyorsun ha.
yüz elli mi gidiyor?
He.
Ciddi misin? Ben hiç fark etmedim.
Sen fark etmiyorsun ama
Neyse yavaşlayayım o zaman. Yavaşlayayım mı?
tıra bak, tıra tıra.
Oo.
Bak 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 bak. Oo.
Motor frenine bıraktım. Şu an kaçta gidiyorum? Ben anlamıyorum.
Şu an yüze gidiyorsun.
Düşürdüm bayağı.
Sallayacak bak ha.
Hop hop. Allah'tan düşürdüm ha.
Yol çok kötü ama. Ciddi manada yol. Yani şu gişelerin yolu çok kötü.
Sen nereden görüyorsun hızı? Ha.
He. Abi Başakşehir'deyim mi? Aynen.
Evet.
Tam geldik işte.
Aha. Geç geç yavşak geç. Selektör çakıyor.
Kim o? Ha. Mega.
Neyse boş ver.
Of of.
Burada fena rüzgar varmış ha.
Burada var. Başakşehir'de hep var zaten. Kar da ilk buraya yağıyor. Her şey buraya ilk yağıyor. Sen?
Eskiden çok tereddüt ederdim arabada.
Ne için?
Sürüyordum. Araba çıkacak, araba gidecek.
Ya öyle oluyor da alışınca alışınca öyle olmuyor ya.
Ne olacak filan. Şimdi normal sıradan sürüyorum ya. Ha.
Ben vallahi sigara yakıyorum, kulağımda kulaklık, şey telefon, direksiyonu tutuyorum, vites atıyorum. Yani zamanla bu her şey. Böyle isteyen bir anda olmuyor her şey. Kapat istiyorsan yolu şey yap. Ya da kapat.
Yok ya. Bir zararı yok bana. Bazen geliyorum kararımı değiştirdim Başakşehir'e falan gidiyorum.
Öyle oluyor. Kazım abi burada mı oturuyor hala?
Aha.
Ha, o hiç ayrılmadı buradan ha.
Ha. O ses ne?
Şey var ya. Bak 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 bak. Şu tırcı çok, bu tırcı çok tehlikeli gidiyor bak ha.
O tırcı var ya. Ona var ya. Yasak ha. Buna geçirsinler anasını.
Ay bizden hızlı gidiyor namussuz.
Yetişemiyorum ha.
Yetişemezsin onu. Sen yüz gidiyorsa o iki yüz gidiyor.
Vallahi. Geçeyim mi ister misin?
Sen bilirsin.
Ya da boş ver. Ayağımı çekmişim debriyajdan. <laughs> Otomatik test de böyle bir şey işte.
Vallahi hiç sevmiyorum. Lanet gelsin o Faruk abinin arabasından sonra var ya, otomatik otomatik denilen şey var ya, ondan nefret ettim ya.
Ama hepsi öyle değil. O tek silindir. Tek silindirli ya. Tek şeyli şanzıman oldu.
Tek şanzımanlı. O yüzden
O yüzden şeyde sıkıntı oluyor. Bak onu manuel kullan. On numara gidiyor. Ben manuel kullandım o arabayı.
yarım debriyajla kalkıyor zaten. O ayrı mesele de. Ya ben
Yarım değil, o direkt yokuş desteğiyle birlikte kalkıyor zaten. Önüme girmeden geçeyim şuraya. Burada frene bırakıyor bak. Motor frenine bırakmış.
öyle. O tırcı bastı gitti ha.
O yan yoldan girdi. Neyse.
Saat kaç? Saat sekize çeyrek var.
Çocukları denize götüreceğim. Semra'dan dolayı.
Dümdüz ilerleyin.
Nasıl götüreceğim bilmiyorum.
Ne?
Ya Semra kapalı ya.
Hmm.
Şey ol, güneş plajı güzel değil.
Kanka şu termostatı hallet. Al nereye götürmek istiyorsan götür. Yakıtını at götür arabayı.
Nasıl halledeceğiz?
Bilmiyorum, Yaşar abiyle irtibata geçmek lazım.
Ya yok, Yaşar'ı siktir etmeyeceğiz oğlum. Başka adam.
Allah vere ki conta yakmasın. Ben contadan çok sıkıntılıyım.
Burada ne trafik vardır şimdi.
Var var. Şey ya. Gişe kısmı ya.
Oha, kırmızı.
Hı?
Kırmızı.
Hadi.
Ee,
Bir şey olmaz ya. Sağdan kapar şey yaparız zaten, çıkarız. Millet her gün buranın şeyini, e, videosunu falan çekiyor. Şu üçgen bina var ya.
he.
Biz her gün görüyoruz baydık anası sattığım binası. Bakayım bir. Oo, hadi geçmiş olsun. Trafiğin zirvesi. Ben sana demedim mi?
Geçti. Yok ya.
Ya.
Zaten biz çıkacağız ileride. Şu camları da açalım. Otobüs bizi.
Evet, trafikten çıktık. Gene bir trafiğe girdik. Evet. Benden bu kadar dostlar.